Yeni telefonum belli oldu. Bir yıldır kullandığım iPhone on dört Pro'dan hangi modele geçiyorum? Türkiye'de bugün itibariyle satışa sunulmuş olan iPhone on beş Pro Max Natural Titanium olan modele geçişi yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda ne izleyeceksiniz? Kutusundan çıkartacağız ve çok değer verdiğimiz bu telefonu hangi aksesuarlarla kullanacağım? En az kutu açılışı kadar o aksesuarları tanımak ve uygulamak da çok keyifli, güzel bir video hazırladım sizlere. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden gelin iPhone on beş Pro Max'i, yani yeni telefonumu kutudan çıkartalım, sonra onu koruma altına alalım. Arkadaşlar ortam kuruldu. Şimdi iPhone on beş Pro Max, hem de gerçekten bulunması çok zor olan bir renk, doğal titanyum dediğimiz Pro Max şu anda elimde. Şöyle bir bilgi vereyim. Buradaki cihaz Apple Türkiye tarafından bize gönderildi. Bunun da bilgisini verdikten sonra kutumuzu açacağız arkadaşlar. Tabii yukarıdaki kameradan gördüğünüz kadarıyla burası böyle bir aksesuar cumhuriyetine dönüştü. Altını çizerek söylüyorum. Birincisi çok pahalı cihazlar, dolar kurunun yüksek olması, vergilerin yüksek olması bu cihazları oldukça pahalı hale getirdi ve çok da değerli. Yani şu arkadaşı bugün sipariş verseniz en az bir ay beklemeniz gerekiyor. Durum böyle olunca telefonlarımızı korumamız lazım. iPhone on beş Pro Max'i nasıl koruyacağımızı, hangi aksesuarlarla kullanabileceğimizi de bu videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağım. Şimdi dilerseniz artık açalım arkadaşlar. Şuradan o yeşil etiketi kaldırıyoruz. Eyvallah, bu etiketin sesini ben duymanız için mikrofonuma yaklaştıracağım. Vallahi bu sesi seviyoruz. Jelatin olmadığı için böyle şeylerle mutlu oluyoruz. Doğal titanyumu, natural titanyumu bir görelim bakalım. İlk hissiyatım nasıl? Vallahi güzel, farklı. iPhone on beş Pro Max benim diyen bir renk olduğu için doğal titanyum şu anda elimde. Bu arada on beş Pro Max, yani biraz da bunu konuşmamız lazım. Videonun başında söyledim. Neden Pro değil Pro Max? Çünkü on beş Pro ile on beş Pro Max arasında kameralarda fark var. Böyle bir kontrol edelim dedik Erdi ile Mert'le. Benim ekran sürem neredeyse bazı zamanlar günde on saat. Durum böyle olunca hem daha büyük ekran hem daha büyük batarya, aynı zamanda kameradaki üç x yerine beş x optik yakınlaştırma benim için çok daha cazip. Dezavantaj var mı? Yani on dört Pro'da böyle tek elle kolaylıkla tutuyordum. Şimdi on beş Pro Max'te bazen hani tek elle yine tutuyorsunuz tabii ki, öyle de çok aşırı kaba bir cihaz değil ama bazen ikinci elin desteğine ihtiyacım olacak gibi görünüyor. Neden on beş Pro Max aldığım konusunda bu şekilde anlatmış olalım. Şimdi jelatinimizi kaldıralım.
Bir yıl boyunca kullanacağım telefonun jelatini açıldı arkadaşlar ve tasarım konusunda bir sürü söylenti vardı. İşte şuraya parmak izi bırakıyor vesaire diye. Çok az bir parmak izi kalıyor ama rahatsız eder mi? Hayır. Kenarlar şey gibi keskin değil. Yani bir on dört Pro'nun keskinliği gibi değil. Böyle çok güzel bir mühendislik harikası aslında. Yani o ekranın ovalleştirilmesi, kasaya entegre olması ve aynı zamanda çok dayanıklı olması gerçekten çok inanılmaz bir mühendislik eseri ve işte Type-C girişimiz de burada. Zaten aksesuarlarda da Type-C ile alakalı önemli bilgiler vereceğim. Ve işte eylem butonumuz da burada. Bunu da kurmuş olacağız. Dilerseniz ben telefon açılışını hemen hızlıca yapayım. A on yedi Pro işlemci var. Şu anda bir mobil cihazdaki en güçlü işlemci olduğu iddia ediliyor. Zaten şimdi kutuyu açacağız. Yeni telefona geçeceğiz. Sonrasında derinleme inceleme için de başlayacağız. Bu arada on beş Pro Max'i satın alabilmeniz için en güvenli yolun linkini de videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşmış olacağız. Türkçe diyorum, Türkiye diyorum, dil ayarlanıyor. Tabii şu an ekran için bir şeyler söylemek adına erken. O nedenle kurulumu bir tamamlayalım. Ama çok canlı renkler olduğunu söyleyebilirim. Hızlı bir kurulum yapacağım arkadaşlar. Wi-Fi şifremi girdim. Etkinleştirilmesi biraz zaman alabilir. Olsun, bekleriz. Yeni telefonumuz için bir yıl bekledik. Birkaç saniye daha bekleriz. Tabii ben bir yıl diyorum ama arka tarafta Apple'ın mühendislik ekibi yüzlerce, binlerce kişiden oluşuyor. Bu binlerce kişi çok yoğun bir şekilde, konsantre bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradaki ekran teknolojilerinden tutun da işte işlemcinin başarısı, kameralar, hele kamera ekibi, yani oradaki mühendislerin sayısı yüzlerce. Her bir kameranın donanımsal altyapısı, yazılım desteği, inanılmaz yapay zeka. O nedenle hakikaten bu teknik bilgi birikimine saygı duyaraktan devam ediyorum. Sonra güncelleyeceğim. Önemli güncellemeler var. Tabii ben şu an sonra yapıyorum ama siz yeni bir iPhone aldığınızda ilk işiniz onu güncellemek olsun. Bu çok önemli benim için diyorum. Face I D'mizi daha sonra ayarlayacağız. Herhangi bir parolayı da kullanmayacağım arkadaşlar. Kullanma dedim. Hiçbir şey aktarmasın. Apple kimliğimi de ben daha sonra ayarlayacağım. Her şeyi kabul ediyorum. Sürdür diyorum. Tamam diyorum. Konum servislerini de etkinleştir diyorum. Daha sonra ayarlayacağım. Siri'yi de daha sonra ayarlayacağım. Ekran sürem okey. Paylaş Apple'la. Geliştiricilerle de paylaş. Sessiz mod, işte eylem düğmesi. Burada eylem düğmesi var. Özelleştirdiğim mesela şurada gösteriyor. Sessiz mod, odak, fotoğraf. Ben fotoğrafı seçerim. İsterseniz el feneri, büyüteç veya bizim gibi yayıncılar ne yapabilir? Sesli not almak için. Yani hemen hızlı bir şey, gazetecisiniz. Bir kayıt almanız lazım. Basık tuttuğunuzda hemen kayda giriyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Hadi bunu aktif edelim. Sürdür diyorum. Onu da göstermiş olurum. iPhone'a hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Ekranı yukarıya kaydırdım ve o muhteşem ekran şu anda karşımda. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranı var Pro ailesinde. iPhone on beş ve on beş Plus'ta bu altmış hertz arkadaşlar. Orada biraz tüketicilerden eleştiri gelmişti ama Pro ailesinde bu konu zaten mükemmellik seviyesinde. yüz yirmi hertz ki Apple buna ProMotion diyor. Bu ekranımız da hazır. Şimdi bu eylem butonunu bir deneyelim. Diyelim ki telefonum kapalı. Ben de bir etkinliğe gittim. Hızlı bir şekilde ses kaydı yapmam lazım. Basık tutuyorum. Ne oluyor? İnanılmaz, kayıtta şu anda ve dinamik adada bu görünüyor arkadaşlar. Ve istersen buraya bir kere tıklarsam da kayıt şu anda devam ediyor. Durduruyorum. Eylem butonunun da ne işe yaramış olduğunu burada net bir şekilde görmüş olduk. Şimdi telefonumuz burada dursun. Telefonla alakalı biraz daha yorum yapacağız. Telefonun içerisinden artık iki ucu Type-C olan, aynı zamanda tekstil kaplamalı olan bir kablomuz var. Bu kablo bizim için önemli. Bu sabah başıma gelen bir olayı söyleyeceğim. Otomobile bindim. Otomobilde sadece bir ucu Type-C kablo var. Sonrasında Lightning kabloyu bir başka otomobile aktarmışız. Şarj konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Yani otomobilin böyle beş wattlık bir kablosuz şarj teknolojisi var ama yavaş. Yani benim keşke bir ucu Type-C bir ucu Lightning olan kablom olsaydı. Ama otomobili kullanan şirketteki diğer arkadaşım bir Android telefon kullandığı için ucunda Type-C var. Şimdi bu bizim için problem değil. Niye? Tek bir U S B C kablo ile beraber iPhone on beş Pro Max'i şarj edebilirim. iPad Pro'yu şarj edebilirim veya MacBook Pro'mu da şarj edebilirim. Bu benim için gerçekten mükemmel bir gelişme oldu diyebilirim. Sadece bir kablo taşıyacağız. Bu arada bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu benim için çok sevindirici bir gelişme oldu. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi kutunun içerisine bakalım. Çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu tekrar bir kenara koyacağım. Hazır Type-C'den bahsetmişken size çok özel bir aksesuar anlatacağım. Blueo markasını biliyorsunuz. Daha önce Seda'nın telefonunu zırhlamıştık, iPhone on dört Pro Max. Çünkü iki tane canavar var evde. Seda'nın telefonunu acayip hor kullanıyorlar ve o zırhlamadan sonra başımıza da bir sıkıntı geldi. Telefonu yere attılar. Telefonun kamerasının camı kırıldı. Ama camı mı kırıldı? Hayır. Hangi aksesuarların bizi kurtardığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu işi de seviyoruz. Yani şu aksesuar olayları bizim hoşumuza gidiyor. Dilerseniz hemen şuradan başlayalım. Şimdi iki tane marka var. Bunlardan bir tanesi Blueo. Anlatacağım. Arka planda müthiş mühendislik detayları var. Bir tanesi de X-Level dediğimiz bir marka. Hangi avantajları bize sunuyor? Yani telefon güzel. Apple mühendislerine teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir şey yapmışsınız. Ama aksesuarlarla beraber hem güvenli hem de çok daha verimli hale gelebilecek buradaki telefonumuz. Şimdi Type-C'den başlayayım. X-Level hem görüntüsü hem de performansı oldukça başarılı. Her iki ucu da Type-C bir kablo, altmış beş watt gücünde ve beş amper teknik bilgisini de vermiş olalım. Quick Charge üç sıfırı Power Delivery yani P D destekliyor arkadaşlar. Bununla beraber tekstil malzemeye sahip olduğu için de uzun yıllar kullanabileceğiz. Yani çok uzun yıllar kullanabileceğiz. Çünkü bundan sonra çıkacak anladığım kadarıyla bütün cihazlar Type-C ile şarj olacağı için bu kablo bizim hayatımızı kurtaran bir kablo olacak. Anlattığım bütün aksesuarların linklerini videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Şimdi geçiyorum. Kutunun içerisinden ne çıkmadı? Tabii ki adaptör çıkmadı. X-Level'ın buradaki X-Charger Boost adını verdiği adaptöründe iki tane çıkış var. Yani bir tanesi Type-C ki bu kırk beş watt gücünde P D bir çıkış. Bununla Az önce bahsettiğim MacBook Pro'yu da şarj edebilirsiniz. iPad Pro'yu da şarj edebilirsiniz veya iPhone'u da hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Onun dışında bir tane de tip A giriş var. O da Quick Charge üç sıfır destekli. O da hızlı şarj yapıyor arkadaşlar. Aynı anda tek bir prizden iki tane çıkış elde edebiliyoruz buradaki aksesuarımızla. Şimdi bununla beraber iPhone on beş Pro Max'in önemli bir geliştirmesi daha var. Aslında çok hızlı kablosuz şarj olabiliyor. Neye göre? iPhone on dört Pro ailesine göre. Buradaki Qi iki standardı önemli. Şimdi burada da X-Level'ın aynı zamanda yirmi watt gücünde ve on bin miliamper kapasitesine sahip olan bir power bank var. Buradaki power bank kablosuz MagSafe destekli ve aynı zamanda bu bir stand olarak da kullanılabiliyor. Ne yapıyorsunuz? Yani ben bunu özellikle çok yapıyorum. Gerçi ben bunu cüzdanda yapıyorum ama buradaki power bank de çok mantıklı. Bir yandan telefonunuz şarj oluyor ama bir yandan hayattan da kopmuyorsunuz. Belki bir bildirim geldiği zaman siz ekran zaten size baktığı için veya bir şey izlerken yolculuk esnasında çok faydalı olduğunu söylemek isterim. Bununla beraber bu X-Power Mac Pro adını verdiğimiz aksesuarda ne kadar kapasiteye sahip olduğunu buradaki powerbank'in hemen yanında dijital bir ekranda görebiliyorsunuz. yirmi watt hızlı şarj yapabiliyor ve kendisi de hızlı şarj oluyor. Nasıl şarj oluyor? O da Type-C girişle şarj oluyor. Nerede benim kablom? Şurada. Yani bu her şeyi şarj ediyor. Bunu görmek vallahi beni çok mutlu etti. Şimdi X-Level ailesinden kaptırıp devam ediyorum. Hani dedim ya ben bunu cüzdanda kullanıyordum. Şimdi bahsettiğim X-Mac kart şu anda elimde. Buradaki aksesuar yine MagSafe destekli. Yani çok sıkı bir şekilde tutuyor. Buradaki on beş Pro Max'in arkasına çok güçlü bir şekilde yapışıyor. Sadece orada dayanıklı olarak kalması değil, aynı zamanda bir stand olarak da bize hizmet vermesi mükemmel. İçinde de birçok kartı taşıyabiliyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Mesela ehliyetim orada oluyor. Kredi kartım mutlaka orada oluyor. Böylece cüzdan taşımadan hızlı bir yere çıkıyorsam her şeyim var işte. Telefonum var, kimliğim, ehliyetim var, kredi kartım da var. Apple Pay gelirse artık kredi kartına da ihtiyaç kalmayacak. Böyle güzel bir aksesuar var. Şimdi X-Level ürünlerinde bir tane daha özel bir aksesuarım var. Bu aksesuar hayat kurtaran bir aksesuar. Neden? Şimdi üçü bir arada. Neyin üçü bir arada? Hemen söyleyeyim. bir. on beş Pro Max'i kablosuz şarj edebiliyorsunuz MagSafe'le. Bu hazır. iki. Apple Watch'unuz var. Apple Watch'u şarj edebiliyorsunuz. üç. AirPods Pro'm nerede? Masada kalmış. AirPods Pro'yu da şarj edebiliyorsunuz. Yani üçünü aynı anda şarj ediyorsunuz ve şarj ettiğiniz bu aksesuar sadece bir tane kabloyla besleniyor. Bunu isterseniz ofiste, isterseniz evinizde kablo karmaşasından kurtulmak ve aynı zamanda size bir şarj alışkanlığı kazandırması mükemmel. Yani yatarken tık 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 üçünü koyuyorsunuz. Sabah hepsi şarj olmuş bir şekilde kalkıyorsunuz. Oldukça da hızlı şarj ediyor. Yani sabaha kadar şarj etmiyor ama hani böyle bir alışkanlık yapabilirsiniz arkadaşlar. X Mac Plus üç in bir Wireless Charger'da yine bu sevdiğimiz aksesuarlar arasındaydı. Valla bu aksesuar işini aşırı seviyoruz. En az kutu açmak kadar, yani bu telefonu kutudan çıkartmak kadar keyifli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tüm aksesuarların linkleri videonun açıklama kısmında. Şimdi X-Level'ı bir kenara bırakıyoruz. Gelin bakalım buraya, çünkü telefonumu korumanız gerekiyor. Burada bazı koruyucu Aksesuarları sizlere söyleyeceğim. Bakın altını çiziyorum. Sadece bir ay içerisinde bize on binlerce T L masraftan kurtaran bir aksesuarla karşınızdayım. Nasıl hazırladığımı sizlere daha önce göstermiştim. Seda'nın on dört Pro Max'inde ve kırıldı arkadaşlar. Arka kamera hem de ana kamera kırıldı. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü Blueo aksesuar buradaki darbeyi önce kendisi karşıladı. Kendisi zarar gördü ama telefonumuz zarar görmedi. Aşırı mutluyuz o konuda. Şimdi ne yapalım? Önce bu anti reflektif ekran koruyucusunu nasıl bu telefona uygulayabiliriz ona bakalım. Ekranımız artık güvende arkadaşlar, izlemiş olduğunuz gibi. Şimdi Blueo markası hakkında biraz bilgi vereyim. Arka tarafta çok ciddi bir mühendislik var ve buradaki ürünler bizim ülkemize Times Teknoloji tarafından getiriliyor. Yani bu şu anlama geliyor. Ürün zaten çok kaliteli. Ürünü siz satın aldıktan sonra herhangi bir satış sonrasında teknik destek ihtiyacınız olduğunda da bir muhatabınız var. Times Teknoloji işini iyi yapan bir şirket. Daha önceki aksesuarlardan oldukça memnun kalmıştık. Şimdi burada da yeni ürünlerle bu görevini devam ettiriyor. Bu arada ben antireflektif dedim. Şimdi bu antireflektif H D Glass ne anlama geliyor? Yansımayı yüzde doksan beş oranında azaltıyor. Yoğun bir güneş altında bile müthiş bir şekilde performans sergiliyor. Şimdi bunu bir kenara bırakıyorum. Blueo'nun diğer bir ürünü olan Blueo Corning Glass Antistatic H D ekran koruyucusuna geçiyorum. Buradaki aksesuarın telefonunuza uygulanması da inanılmaz kolay. Zaten kolay kurulum aparatı var. Bu konuda daha önce hiç deneyiminiz olmasa bile hızlı bir şekilde, başarılı bir şekilde kurulum yapabiliyorsunuz. Bununla beraber çizilmeye, darbelere karşı inanılmaz dayanıklı ve aynı zamanda orijinal ekran hissiyatında devam ettiriyor. Bir de işin içerisinde zaten Corning. Corning'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bu alanda bilgi birikimi yüksek bir marka. Corning'in ekranları koruyan teknolojisi neredeyse bütün premium telefonlarda da mevcut. Şimdi geçiyorum Seda'nın iyi ki almışız, iyi ki yapmışız dediği ürüne. Bu bir lens koruyucusu. Blueo paslanmaz çelik lens koruyucusunun ince film kaplama P V D yani Physical Vapor Deposition adını verdiğimiz bir teknolojisi var. Bu teknolojiyle telefonunuzun hem çekim kalitesine etkisi neredeyse yok denecek kadar az, aynı zamanda çizilmeye ve darbelere karşı da dayanıklı. Aksiyonlu bir hayatınız varsa ya da evde küçük çocuklar varsa kesinlikle bu yatırımı yapmalısınız. Geçiyorum MagSafe kılıflara. Şimdi burada üç tane kılıfı görüyorsunuz arkadaşlar. Her biri kullanım zevkinize veya hissiyatınızın ne olmasını istediğinizle alakalı, her birini anlatayım. İlk kılıfımız burada oldukça renkli bir kılıf olduğunu söylemiş olayım. Premium Leather Magnetic. Şimdi bu ne anlama geliyor? Birincisi zaten dayanıklı, yani telefonunuzun korunması konusunda hiçbir sorun yok. Alın telefonunuzu isterseniz bir metreden bırakın yani. Az önce yaptığımız işlemlerden sonra hiçbir sorun yok. Ama korumasının dışında hissiyatının da iyi olmasını istiyoruz. İşte burada bir deri hissiyatı sizlere bırakıyor arkadaşlar. Ve magnetik dememizin sebebi de şu: kablosuz şarj performansı yine kılıfla beraber devam ediyor. Bir diğer kılıfımız burada Skin Friendly. Bu da ne anlama geliyor? Aslında benim doğal titanyum rengine sahip olan iPhone on beş Pro Max'in de çok da uyumlu gibi görünüyor etrafındaki malzemeler. Bununla beraber bir eylem butonundan bahsetmiştim. Bu eylem butonuyla da uyumlu arkadaşlar. altı nokta yedi inçlik bir iPhone on beş Pro Max'in kılıfı. Sonrasında Dual Color Skin Friendly Case, yani burada da çift renkli, aynı zamanda kıyafetinizle, tarzınızla uyumlu olabilecek bir başka kılıfı görüyorsunuz. Bu üç tane kılıf da telefonunuzu güvence altına alan bir aksesuardı. Geldik videonun sonuna sevgili dostlar. iPhone on dört Pro'dan iPhone on beş Pro Max'e geçiş an itibariyle tamamlandı. Şimdi bundan sonra detaylı bir inceleme videosu gelecek. Şimdi sizden bir isteğim var. Bu inceleme videosunda görmek istediğiniz bütün testleri, bütün detayları lütfen aşağıda yazın. Çok emek verdiğimiz bir video olacak. O nedenle heyecanlıyız. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.